Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere evde ekonomik ve pratik bir şekilde kaşar peyniri nasıl yapılır onun tarifini anlatmak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle iki yüz elli mililitre bardak ölçüsü ile bir su bardağı dolusu nişastayı tencerenin içerisine alıyorum ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağını aldım. Üzerine de yaklaşık iki yüz gram dilimlemiş olduğum kaşar peynirini, e, ekledim ve son olarak üzerine bir litre sütü komple boşaltıyorum. Kaşar peynirimizin yapımında kullanacağımız malzemelerin hepsi bu kadar. Şimdi öncelikle ocağın altını açmadan nişastanın dibine tutmaması için güzelce karıştırıyorum. Artık ocağın altını açtım ve karıştırmayı hiç bırakmadan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ben karıştırmayı hiç bırakmıyorum ve gittikçe kıvamı katılaşmaya başlıyor. Bu şekilde kenarlardan sıyıra sıyıra, e, tavanın alt tabanından böyle yukarıya kaldıra kaldıra bu işlemi hızlıca yapmak gerekiyor. Özellikle, e, kıvamı katılaştıktan sonra. Bakın tavanın tabanına kesinlikle tutmaması gerekiyor. Ve kıvamı arttıkça da bu şekilde böyle yukarıya kaldırdığınızda akması gerekiyor. Tamamen pürüzsüz olup ve bu şekilde erimiş bir peynir kıvamında akıncaya dek bu işlemi devam ettiriyorum. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor buralar. O yüzden lütfen başından hiç ama hiç ayrılmayın. Karıştırmayı asla bırakmayın. Daha sonrasında ocağı artık kapattım. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra hemen aynı sütü, e, boşaltmış olduğum kutunun içerisine alıyorum. Herhangi dilediğiniz bir kahvaltılık kabının içerisine veya, e, baton bir kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Fark etmez. İçerisine hazırlamış olduğumuz kaşar peyniri harcını boşaltıyoruz. Ara sıra kutuyu sallıyorum ki aradaki hava boşlukları, kabarcıkları oluşmasın diye. Bu videoda aslında o ucuz diye aldığımız, e, peynirlerin de nasıl yapıldığını görmüş olduk.
İnanın merdiven altı ucuz diye e, bazı ürünleri almaktansa bu şekilde evde yapmak daha kolay ve daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Bu peynirin sadece eksi yanı erimiyor olması. Onun haricinde tüm e, kahvaltılık tariflerinizde tüketebilirsiniz. Sandviç, ekmek arası, e, sıcacık bir poğaça veya normal salatalık, domates yanında e, çok lezzetli oldu gerçekten de. Ben çok beğendim. Marketlerden aldığımız kaşar peyniri lezzetine çok çok yakındı. Ve oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırıp bir gece mutlaka bekletelim. Ben de aynı şekilde bir gece beklettim ve ertesi günün de sizlere şimdi dilimliyorum. Kutuyu hiç kesmedim. Sağa sola salladığımda zaten içerisinden kalıp gibi çıktı peynir. Bakın dilimleri de görüyorsunuz. Gerçekten marketlerden aldığımız kaşar peynirlerinin tadına hem de görüntüsüne çok çok yakındı. Mutlaka bir deneyin derim. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşebilmek için kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da açmayı unutmayın ki videolarımı paylaştığımda sizlere bildirim gelsin, haber gelsin, hemen izleyebilirsiniz. Videomu sevdiklerinizle veya tüm sosyal medya ağlarınızdan rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Kanalımda daha birçok farklı tarifler mevcut. Girip videolar bölümünden dilediğiniz videoyu inceleyebilir, izleyebilirsiniz. Görüşleriniz, önerileriniz var ise bana yorum kısmında belirtin. Memnuniyetle hepsini okuyup cevaplıyorum inanın ki. Bu hayat pahalılığında umarım sizlere bir faydam dokunmuştur. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.